Ayetleri yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir Allah diyor. Ya Ümmü Cemil diyordu. Bu şeytandır, bu vahiy değil. Ya Muhammed, biz seni yalanlamıyoruz. Sen sadıksın. Sen Muhammed'il eminsin. Hatta sana öyle güveniyoruz ki emanetlerimizi bile sende tutmuşuz. Sen doğru söylüyorsun ama sana gelen bilgiler yanlıştır. Nedir? يُكَذِّبُونَ آيَاتِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar. İşte bu insanlardan daha zalim kim olabilir Allah diyor. Kim? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Şu an öyle değil mi? Adam ismi İlyas, peygamber ismi. İlyas Salman. Allah'ın ayetlerini yalanlıyor. Cennet cehenneme inanmıyor. Bakın ismi İlyas. Bizler filmleriyle büyüdük. Bizi aldattılar. Diğer taraftan Zeki Alasya. Ve diğerler, isim veriyorum. Ya isim önemli değil. İsim önemli değil. İman önemli. İman. İman. İman etmesi ne olur? Adam namaz yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. İşte Mekke'de öldü. Ya Allah, ne güzel bir ölüm ya. Ne güzel. Hüsnül hatime. Cennetlik bu adam. Cennetlik. Nereden biliyorsun? Ha? Nereden biliyorsun? Ebu Cehil Mekke'de doğdu değil mi? Mekke'de, haramda. Ebu Leheb de orada. Nerede öldü? Washington'dan mı öldü? Amerika'da mı öldü? İman önemli, iman. İman. Mekke'de ölmüş olabilir. Medine'de ölmüş olabilir. Ama beynamaz ise La ilahe illallah. La ilahe illallah. İşte فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ وَصَدَفَ عَنْهَا. Ve ondan yani yalanlamakla kalmıyor, yüz çeviriyor. Hatta insanları yoldan çıkarıyor. Yani bu ayetlere inanmayın diyor. İşte سَنَجْزِ الَّذ۪ينَ يَصْطِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا. Bu ayetlerimizden yüz çevirirler var ya, onlara mutlaka cezalandıracağız Allah diyor. Mutlaka. Mutlaka. Su'el azab, en kötü azap. Alçaltıcı, zillet verici bir azap tattıracağız diyor Allah. Neden? İşte bima kanu yastifun, yüz çevirdiklerinden dolayı. Onlar Resul gönderdi. Hakkı gösterdi. Buna rağmen onlar ne yaptılar? Yüz çevirdiler. İşte böyle insanları Allah Tebareke ve Teala mutlaka cezalandıracağız diyor. İşte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunlara tevhidi anlattı, anlattı, anlattı ama çoğu insan reddetti, kabul etmedi. Biliyorsunuz yani hidayet Allah'ın elindedir. Allah Tebareke ve Teala Resulüne ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve zekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bimusaytir. Hatırlat sadece. Sen onların başında böyle zorlayıcı biri değilsin. Biliyorsunuz öz amcası bile iman etmedi, Ebu Talib. Ebu Talib. Ya ammi kul la ilahe illallah diyordu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Çok üzülüyordu amcasına. Ve nasıl üzülmesin ki? Ebu Talib 10 sene boyunca İslam'ı korumuştur. Ama gelin bakın cennete gidemiyor. Niçin? O la ilahe illallah Muhammed Resul telaffuz etmedi. Biliyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde hak bir Resul olduğunu ama kibirden dolayı söylemedi. En son ne dedi? لَوْلَا اَنْ يَلُومُونِ النَّاسِ. İnsanlar benim hakkımda ileri ve geri konuşmayacaklar bilseydim konuşurdum. Ey yani. Ne oldu? Ondan sonra kafir olarak gitti. Peygamber oğlu, yani baba peygamber olsa ne olur yani? Ne olur? İman yoksa. İşte Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan. Peygamber oğlu. İman etmedi. Ya buneyye irkeb ma'na ve la tekun ma'al gârikin. Ey yavrum gel. Tufan gelecek. Yerle bir olacak burası yavrum. Gel. Sen delisin babacığım. Ne tufanı? Gök güneşli her şey yani muhteşem. Ne tufanı? Sen delisin. Sen kafayı yedin. İşte tufan olunca her dalga dağı aşarak onu helak etti. İnanmadı. Dedik ona seavi ila cebelin yahsimuni minel ma. Ben şu dağa çıkacağım. Yani deniz buraya mı gelecek? Ondan sonra helak oldu gitti. Demek istiyorum şu. Alim oğlu olsan, peygamber oğlu olsan ne gezer eğer iman yoksa? O açıdan hakkıyla Yüce Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşarsak minel faizin minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Belki Rabbim Tebareke ve Teala bize nedir? Hesapsız bir şekilde ödhulul cennet diyecek. Girin cennetime ey kullarım ve orada bizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle beraber belki inşallah orada oluruz. Evet. Duralım burada. Yarın inşallah hel yanzuruna illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'ti rabbuk ayetleri alıp bu şekilde En'am suresini bitirmiş olacağız. Hadi vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.